Semra Kuytul Hanım birkaç defa kaza atlattı. Bu kazalar acaba planlı kazalar mı? Yani suikast amacı taşıyabilecek olan kazalar mıydı? Yoksa tesadüfi kazalar mıydı? Açıkçası en son paylaşılan bazı görüntüler vardı. Aracın otobanda nasıl sıkıştırıldığına dair görüntüler vesaire. Bununla alakalı ne söyleyeceksiniz? Bu kazalar sizce tesadüf mü yoksa planlı mı?
Vallahi ben önce normal kaza gibi zannetmiştim. Hiç üzerinde durmadım. Yani bize operasyon yapıldığı zaman 30 Ocak 2018 sabahı 3 gün sonra oluyor bu olaylar. Yani biz yani 3 gün 6 gün sanıyorum. 6 gün sonra oluyor. Ben ve işte 40 kadar arkadaşımızı emniyete götürmüşlerdi. Bizler emniyette 10 gün kaldık. O emniyette kaldığımız süre içerisinde sanıyorum 5-6 gün sonra yani birisi bir avukat bir arkadaşımızı aracı yapmak suretiyle diyor ki Semra Hanım'la görüşmem lazım, önemli bir şey söyleyeceğim. Gece saat 12. 11.30, gece saat 11.30, buluşma saati 12 gibi. Bizim evin önünde buluşacaklar. Ve bu şekilde bir sözleşme yapılıyor. Yani sözleşiyorlar. Eşim gidiyor yeğenimle birlikte, abimin kızıyla birlikte. Taksiye biniyorlar, bizim evin önüne geliyorlar. Ama söz veren kişi gelmiyor o saatte, orada değil. Ve evin etrafı sivil polis kaynıyor. 4 tane aracı bizzat eşim kendi saymış. Bizim apartmanın etrafında. Şu gösterdiğiniz görüntü değil. Bu gösterdiğiniz görüntü, tır görüntüsü, bu en son kaza.
Evet, otobanda meydana gelen.
Bundan bu otobandaki kaza.
Hı hı.
Şimdi anlattığım olay bizim evin oradaki kaza. Bizim evin oradaki kaza.
Hı.
Şimdi anlattığım olay.
Tamam, onu da ekrana getirelim.
Evet, yani o olayda bizim evin çevresinde 4 tane sivil araç. Gece saat 12 ve evin etrafında polisler. Eşimle yeğenim oradan çıkıyorlar. Diğer yeğenimin evine gitmek için. O da bizden zaten 200 metre falan sonra. Evler yakın bize. Oraya gitmek için çıkıyorlar yola ve kırmızı ışıkta, yani bize sarı yanıyor sönüyor. Gece saat 12.30 falan olmuş. Bize sarı yanıp sönüyor. Diğer araca kırmızı. Bakın şu anda bize sarı yanıp sönüyor.
Hı hı.
Bize sarı yanıp sönüyor ve bu taksiden sonra gelecek bizim taksi. Benim de eşimin bakın şurada bakın çöp arabası çıkıyor.
Bir çöp arabası.
Bu gelen taksi bizim taksi, bakın evet. Nasıl vurdu bakın.
Evet.
Nasıl vuruyor. Yani bu normal bir şey olamaz. Ve şu taksi bakın hemen gelip orada duruyor bakın.
Hı hı.
Şüpheli araç. Hemen gelip orada duruyor. Orada bekliyor besbelli yani. Orada bekliyor ve hemen geliyor orada duruyor. Ve bu adam olay bitene kadar oradan ayrılmıyor. Elinde telefon sürekli birileriyle konuşuyor. Adamın istihbarat olduğu çok açık belli. Ve eşime, yani daha doğrusu bizimkilerin içinde bulunduğu taksiye öyle bir vuruyor ki, öyle bir vuruyor ki bu vurmanın tesiriyle kapı açılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya araba pert oldu zaten.
Evet.
Araba pert oldu ve kasko tekrar bütün parayı karşıladı. Araba gitti. Yani vuran araba da gitti. Bizim araba da gitti.
Bir de hocam yani bu görüntülere bakarken o araçtan inen kişi kaza yapan, sizin eşinizin arabasına vuran kişinin eline bir şey sıkıştırıyor.
Ve
Bir şey veriyor.
yani bir şey mi veriyor onu tam göremedim ama şöyle yapıyor benim bildiğim kadarıyla. Aferin der gibi. Yani görevini iyi yaptın der gibi bir şey.
Evet.
Öyle bir şey yapıyor. Hatta bakın Asım Bey, ben bunu daha sonra tekrar baktığımda şunu gördüm. Bakın bu polis arabası bakın hiç durmadı, çekti gitti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gece saat 12.30 iki tane bayan büyük bir kaza atlatmışlar ve eşimin başı çok kötü bir vaziyette olduğu halde yeğenim zaten hastaneye kaldırıldı.
Hı hı.
Bu durumda olduğu halde polis hiç bakmadan çekip gidiyor. Bu normal mi yani? Gecenin saat 12.30 iki tane bayan.
Evet.
Polisin orada durması ve bakması gerekmez mi? Ve orada çöpçüler var o saatte. Gecenin saat 12.30'unda çöpçüler var ve bir tane kırık bırakmıyorlar. Her şeyi bir dakikada tertemiz ediyorlar.
Delil bırakmıyorlar.
Gecenin saat 12.30. Evet. Orada bir anda 5-6 tane çöpçü, temizlik işçisi hemen oraya geliveriyorlar ve hepsi orayı tertemiz ediyorlar. Yani bizim evin önünde, evet.
Bu görüntüleri tam ekran verelim. Siz anlatmaya devam edin hocam.
Evet. Yani bakın bu başka bir sahne.
Hı hı.
Daha doğrusu başka bir kamera görüntüsü. Bakın şimdi burada bu taksi gittikten sonra bizim taksi gelecek. Çöp arabası çıkıyor. Çöp arabası tam geçtikten sonra bizim taksi çok yavaşlıyor. Bakın ama bakın şu vurmaya bakın.
Evet.
Nasıl, ne kadar kuvvetli. Yani o kuvvetle vurması mümkün değil. Orası kırmızı ışık. Ona kırmızı yanıyor, sönüyor.
Evet.
Kırmızı yanıyor, sönüyor.
Çöp
Ve hiç
arabası sanki perdeleme yapmış gibi yani.
sanki evet çöp arabası bizim arabayı yavaşlatmak ile görevli.
Hı hı.
Yani bizim arabanın yavaşlamasını sağlıyor. Bakın adam geliyor, şüpheli araçtan iniyor bu adam ve gelip ona şöyle dokunuyor, aferin der gibi.
Hı hı.
Ve bakın şu o görüntüde vuran adam normalde bakın ince zayıf bir insan gibi görünüyor.
Hı hı. Doğru.
Ama daha sonra konuşan kişi bir boksör, eski bir boksör ve iri yarı güçlü kuvvetli bir adam. Zayıf bir insan değil. Öyle sanıyorum ki daha sonra şoförü değiştirdiler. Vuran kişi o değil aslında. Sonradan konuşan birisi var.
Hı hı.
İHA, güya İhlas Haber Ajansı, ben ona İstihbarat Haber Ajansı diyorum. İstihbaratla çalışıyor ve İstihbarat Haber Ajansı İHA derhal gidip o adamı buluyor. Kaza geçiren benim eşim. Eşimle gelip görüşmeyen İHA o kaza yapanı vuran adamın yanına gidiyor, onu konuşturuyor. O da yani bunun bir kaza olduğunu, kasıt olmadığını falan filan anlatıyor. O görüntüdeki adama bakın. O adam yüzü büyük, kafası kocaman, kalın ve eski boksör.
Hı hı.
Ve evi de oradaymış zaten o adamın. Yani kendi evi zaten o kavşaktan sonra 20 metre sonra bu kadar hızlı girilir mi? Zaten evi orası. Ve kavşağa bu kadar hızlı girilir mi? Ve tam eşimin olduğu kapıya vuruyor. Ön sağ koltuğa vuruyor.
Hı hı.
Yani eşim orada oturuyor, onu biliyorlar. Eşim nerede oturduğunu biliyorlar.
Evet.
Tam oraya vuruyor. Halbuki evet.
Bir kaza daha var. Yani bu görüntülerden önce verdiğim otobanda meydana gelen bir kaza. O da çok ciddi anlamda şüpheli görüntüler içeriyor.
Evet.
Tırların yolu kesmesi hadisesi var orada da.
Aslında ben de bu kazayla, ilk kazayla ilgili daha evvelki yaptığım programda açıklamadığım, unuttuğum bir şey açıklayayım.
Buyurun.
Eşim bana daha sonra hatırlattı, yani önemli bir noktayı o anlatımımda unutmuşum. İlk defa sizin programınızda söylemiş olacağım. Orada eşim bana şöyle anlattı. Oradaki o çöpçülerden birinin elinde telsiz var. Çöpçüde telsiz olur mu? Çöpçüde telsizin ne işi var?
İlginç, ilginç bir detay, evet.
İlginç. Ve o adam, o şüpheli taksiden inen şahıs, gidip de o çarpan adama şöyle vuran, aferin der gibi yapan o şahıs benim eşime diyor ki polis çağırmayın.
Hı hı.
Trafik polisi çağırmayın. Kendi aranızda halledin. Gecenin saat 12.30, iki tane bayan, polis çağırmayın diyor. O da diyor ki, benim eşim diyor ki ya bu basit bir kaza mı, bir çizik mi ki kendi aramızda halledelim.
Evet.
Araba pert oldu. Yani buna elbette ki trafik polisinin gelmesi, bakması lazım.
Evet.
Ondan sonra onu eşim reddediyor, böyle olmaz diyor ve aynı adam biraz sonra tekrar geliyor. Yani sanki kendisi sorumlu gibi, orada yetkili gibi her şeye karışıyor. Diyor ki ambulans çağırmayın.
Yani evet.
Bu sefer de ambulans çağırmayın diyor. Eşim diyor ki yani siz neden böyle konuşup duruyorsunuz? Polis çağırma, ambulans çağırma.
Hı hı.
Siz kimsiniz? Neden böyle konuşuyorsunuz? Neden ambulans çağırmayayım? Yani çok şiddetli bir kaza oldu. Diyor ki sizin durumunuz iyi diyor.
Hı hı.
Sen ne biliyorsun hanımımın durumu iyi mi kötü mü? Darbe yemiş yani. Ne biliyorsun sen beyin kanaması geçirmedin? Eşim diyor ki siz benim iyi olduğumu nereden biliyorsunuz diyor. Belki ben şu anda beyin kanaması geçiriyorum. Belki ben şu an mide kanaması geçiriyorum. Yani ambulans çağırmasını istemiyor ve yeğenim geliyor, diğer yeğenim, erkek yeğenim geliyor.
Evet.
O kaza yapan kız yeğenimin kardeşi geliyor ve diyor ki ambulans çağırdınız mı?
Hı hı.
Evet çağırdık diyorlar. Ama ambulans gelmiyor, gelmiyor, gel. Ambulans bizim evimize 50 metre mesafedeydi o zaman. Geri.
Allah Allah.
Yani ambulansın oradan oraya gelmesi bir dakika. Bir dakika.
Hı hı.
Ama ambulans yarım saat gelmiyor. Ve yeğenim telefon açıyor ambulansa. Diyor ki neden burada bir kaza var? Haberiniz olmadı mı? Haberimiz oldu diyorlar. Böyle bir telefon geldi ama bize gelmenize gerek yok dediler. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
O şüpheli şahıs telefon açmış ambulansa, kaza oldu ama gelmeyin demiş. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet. Bunlar evet, bunlar hem garip hem de geçmişte yaşadığımız hadiselere bakınca Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde yaşanmış olan hadiselere bakınca bunlar bir yöntem, bildiğimiz, alışageldiğimiz yöntemler hocam.
Yani çok garip şeyler. Çok garip, yani çok şüpheli. Evet.
Bir de otobandaki kazaya temas etmiş olsanız nedir o otobandaki kaza?
Evet. Evet. Evet, onda da yine her zaman ki yani eğer bir kasıt varsa zaten bu gibi olaylar tünellerde yapılıyor ekseriyetle.
Hı hı.
Tır sağ şeritte duruyor. Diğer tır orta şeritte gidiyor. Onun arkasında mavi tır, şu resimde mavi tır olarak gösterilen o tır da o diğer o da orta şeritte gidiyor ve orta şeritte giden öndeki kırmızı tır güya duruyor önde. Ortada durulur mu? Orta şeritte durulur mu? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani
Güya o orta şeritte durduğu için o mavi tır da onu solluyor ve sol şeride geçiyor. Yani koca tır sol şeride geçebilir mi? Böyle bir hakkı yok.
evet.
Tırların sol şeritte ne işi var?
Diyor ki orada o diğer benim önümdeki tır diyor durdu diyor. Yolun ortasında durmuş, orta şeritte durmuş güya.
Hı hı.
Böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Hiçbir tır ya kaza bir arıza bile olsa hemen sağ şerite çeker, orada durur.
Evet.
Yani bu kırmızı tırın arıza vermesi durumunda sağ şerite çekmesi gerekmez mi? Yani o mavi tır yalan söylüyor büyük ihtimalle. O kırmızı tır durmadığı halde solluyor onu.
Hı hı.
Onu solluyor ve sol şeride geçiyor, bizimkilerin önüne kırıyor. Yani şoför arkadaşımız,
Evet, bu da tesadüf olamaz yani.
yani ben zannetmiyorum, bak orada sıkıştırıyor ve bizim arabaya vuruyor.
Evet.
Bütün gücüyle frene basıyor. En sol tarafa kadar, yani neredeyse bariyerlere çarpacak kadar sol tarafa geçiyor şoför ve frene basıyor.
Hı hı.
O şekilde az zayiatla kurtuluyor. Yani normalde biraz dikkatsiz olmuş olsaydı o tır bizimkiler ezer geçerdi. Yani bütün gücüyle frene basıyor ve sol tarafa, tamamen sol tarafa çekiyor. Az zayiatla kurtarıyorlar.
Evet.
Aynalar falan kırılıyor, kapı gidiyor vesaire. O şekilde kurtuluyor. Yani insanlara bir şey olmuyor çok şükür. Ama bu da hiç normal değil ve tünelin içerisinde olması, zaten bütün suikastler tünellerde yapılıyor yani ekseriyetle.
Evet, genellikle.
Bunları biliyoruz.